Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bu yapmayı unutmayın. Başarılı oyuncu Akla muhteşem görüntüler geldi. Arkadaşlar ben de bu görüntüleri hemen videomu düzenler sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun sizlere istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutma En güzel görüntülerle görüşmek üzere hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.